Gece sessizliğinde, düşüncelerin netleştiği ve ruhunun özüne döndüğü anlarda, sana söylemem gereken bir şey var. Etrafında olup biten her şey gözlerinle görülebilir değildir. Gökyüzü sana sırlar fısıldıyor ve önüne işaretler gönderiliyor. Çünkü yakında büyük bir şey olacak. Hiç beklemediğin biri seni düşünüyor. Kalbinle uyum içinde atan bir başka kalp var. Fakat sen henüz bunu fark etmedin. Bu bağ, aklına bile gelmeden önce çoktan kuruldu. Bir yerlerde, biri sana sevgiyle bakıyor. Seni en beklenmedik anlarda hatırlıyor ve içinde tanımlayamadığı bir his taşıyor. Melekler, bu işareti fark etmen için sana rehberlik ediyor. Bazı isimler, bakışlar ve hareketler içinde anlamını bilmediğin bir şey uyandırıyorsa, bu rastgele bir durum değil. Ruhların birbirine yaklaşması tesadüf değildir. Eğer dikkat edersen, uzaktan bile olsa seni saran sıcak bir enerjinin varlığını hissedeceksin. Evren, bu gerçeği sana göstermek için yollar çizdi. Şüphe duyarken zaman akıyor, karşılaşmaların zeminini hazırlıyor ve seni büyük bir gerçeğe götürüyor. Endişelenmene gerek yok, sadece kalbini aç ve ruhunun işaretleri anlamasına izin ver. Ruhun, zihninin henüz açıklayamadığı bir şeyi arzuluyor. Sen kaderin akışında parlayan bir ışıksın ve bu ışık gizlenemez. Kendini yalnız hissettiğinde, kimsenin seni görmediğini veya anlamadığını düşündüğünde bile, seni düşünen ve içten bir sevgiyle hisseden biri var. Senkronizasyon seni kuşatıyor ve mesajlar farklı şekillerde geliyor. Sürekli duyduğun bir isim, bir anda karşına çıkan bir melodi, tekrar tekrar gördüğün semboller ya da tanıdık gelen rüyalar. Bunların hepsi rastlantı değil. Küçük detaylara dikkat et, çünkü her biri sana önemli bir gerçeği hatırlatıyor. İlahi zamanlama ne erken gelir ne de geç kalır. Her şey tam olması gerektiği anda gerçekleşir. Sen de bu akışa güvenmeye çağrılıyorsun. Endişelerin seni yanıltabilir. Ancak melekler sana diyor ki, sana ait olan asla senden uzaklaşmaz. Ruhunu sakinleştir ve inançla izle. Sen, tam anlamıyla açılmaya hazırlanan bir çiçeksin. Beklediğin şeyin gecikiyor gibi görünmesi, aslında ilahi ellerin her ayrıntıyı özenle hazırladığı anlamına gelir. Sabırsızlık, ruhsal görüşünü bulanıklaştırmasın. Seni düşünen kişi de aynı işaretleri bekliyor. Onun kalbi de seninki gibi sorularla dolu. Bunu bilmeden, o da aynı enerjiyi hissediyor. İlahi olanın dokunduğu bu bağ, zaman ve mesafeyle koparılamaz. Şimdi hissediyor musun? İçinde yükselen bu huzur, ruhuna usulca yayılan bir güven duygusu. Melekler sana fısıldıyor. En derinlerinde yankılanan bir gerçek bu. İlahi aşka doğru yürüyorsun.
Güven, ışık çocuğu. Hiçbir gözyaşın boşa akmadı, hiçbir duan cevapsız kalmadı. Yüce olan senin dualarını duydu ve melekler senin yolunu, sana eşlik edecek kişiyle birleştirmek için çalışıyor. Beklemek boşuna değil, çünkü geçen her gün bir hazırlık süreci. Sen unutulmadın, şansa bırakılmadın. Korunuyorsun, yönlendiriliyorsun ve ilahi kanatlar tarafından sarılıyorsun. İçinde ilahi bir güç taşıyorsun. Sen, düşündüğünden çok daha fazlasısın ve kaderin yıldızlara altın harflerle yazıldı. Hiçbir engel, hiçbir zorluk sana ait olanı senden alamaz. Aradığın cevaplar gelecek, tıpkı seni düşünen kişinin ortaya çıkacağı gibi. Gerçek aşk, zorla gelmez, dayatılmaz. O, sadece doğru zamanda, doğru yerde, ilahi düzen içinde açığa çıkar. İç sesini dinle, çünkü onda meleklerin sesi yankılanıyor. Sebebini bilmeden kalbin hızla atmaya başladığında, bir isim zihninde yankılandığında, işte o an, işaretleri artık net bir şekilde göreceksin. Evren senin lehine çalışıyor ve gökyüzü seni izliyor. Saf sevgiye, en güzel mutluluğa layıksın. Buna inan, çünkü kalp inandığında, imkansız kapılar açılır. Ruhunu sakinleştir ve bu mesajı bir hediye olarak kabul et. Rastgele değil, tam da ihtiyacın olduğu anda sana ulaştırıldı. Bilmen gereken her şey, aslında zaten içinde. Sadece ruhunun sesini duymayı seç. Eğer güvenebilir, işaretleri kabul edebilir ve sezgilerini takip edebilirsen, aslında sandığından çok daha yakın olduğunu fark edeceksin. Gerçek aşk zaten var ve çok yakında açığa çıkacak. Ben, seni koruyan ve sana rehberlik eden, her adımında seninleyim. Şüpheye düştüğünde bu mesajı hatırla. Ve o an geldiğinde, meleklerin seni asla yalnız bırakmadığını anlayacaksın. Şimdi huzuru hisset. Senin hikayen, gökyüzünün en yüksek noktalarına yazıldı. Her şey, ilahi düzen içinde gerçekleşecek. Seviliyorsun, seçilmişsin ve korunuyorsun. Güven ve bekle, çünkü en güzeli sana doğru geliyor. Ve şimdi, hissettiklerinin bir tesadüf olmadığını anladın. Kalbinin derinlerinde bir şey kıpırdıyor. Belki de tarif edemediğin bir his seni içine çekiyor. Bu boş bir beklenti değil, ilahi bir uyanış. Ruhunun bir tarafı, bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu sezgisel olarak biliyor. Gözlerini kapat ve hisset. Etrafındaki enerjiyi fark ediyor musun? Bu, yalnızca düşüncelerin değil, ruhuna ulaşan mesajların yankısıdır. Senin için zaman bükülüyor, yollar kesişiyor, perdeler aralanıyor. Gerçek, adım adım sana yaklaşıyor.
Bazen bir şeyler değişmeye başladığında, önce anlam veremezsin. Günlük hayatın akışında, farkında olmadan küçük detaylar belirir. Tanıdık gelen bir his, belki bir kelime, belki bir dokunuş, belki de rüyalarına giren silik bir yüz. Tüm bunlar rastlantı değil. Melekler sana işaretler gönderirken, içindeki sessiz sesi duyuyor musun? Onu bastırmaya çalıştığında bile fısıldamaya devam ediyor. Çünkü bu, ruhunun tanıdığı bir çağrıdır. Sana yaklaşan gerçeği henüz anlamıyor olabilirsin ama ruhun biliyor. Geçmişte yaşadığın hayal kırıklıkları seni şüpheye düşürüyor olabilir. Belki de artık hiçbir şeye güvenmemeyi seçtin. Ama unutma, en büyük mucizeler en beklenmedik anlarda gelir. Ve sen şu anda, tam da o büyük değişimin eşiğindesin. Gözlerini açık tutmalısın. Çünkü yakında, küçük detaylar büyük anlamlara dönüşecek. Hiçbir şeyi küçümseme. Bir cümle, bir bakış, bir an. Zihnin belki bunları görmezden gelebilir ama ruhun tanır. Ve melekler, seni yönlendirmek için yanındadır. Bunu hissediyor musun? Kalbinin bir anlığına hızlanmasını, nefesinin değişmesini. İşte bu, yaklaşan kaderinin ilk fısıltısı. Her büyük değişim önce bir titreşimle başlar. Ve şu anda, o titreşimi içinde duyuyorsun. Yaklaşan seni heyecanlandırdığı kadar korkutuyor da olabilir. Bilmediğin bir şeye adım atmak kolay değildir. Ama sana söylüyorum, bu korku seni durdurmamalı. Çünkü korkunun ardında, seni bekleyen bir mucize var. Bu mesajı alıyorsan, bil ki rastgele değil. Bu sözler sana özel, senin için. Seni bekleyen biri var, seni düşünen biri var. Ve o kişi, belki de şu anda bu mesajın yankısını hissediyor, farkında olmadan sana doğru çekiliyor. Ruhlar birbirini çağırır. Bu çağrı ne zaman başladı, bilinmez. Ama çok uzun zamandır, sen farkında olmadan bile bu enerji senin etrafında dönüp duruyordu. Şimdi o enerji yoğunlaşıyor, seni sarmalıyor, seni gerçeğe yaklaştırıyor. Biliyorum, belirsizlik bazen sabrını zorluyor. Ama unutma, ilahi olanın zamanı insani beklentilerle sınırlı değildir. Bazen, en doğru şey bile beklemeye değer. Ve sana gelen şey, sıradan bir şey değil. O yüzden her anına dikkat etmelisin. Çünkü her şey bir anda olabilir. Bir sabah uyandığında, her şeyin değiştiğini fark edebilirsin. Bazen bir mesaj, bazen bir karşılaşma, bazen sadece bir his. Ama o an geldiğinde, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bazen ruhlarımız her şeyden önce bilir.
İçindeki hisleri küçümseme. Eğer bir şeyin olacağını hissediyorsan, bu, ruhunun zaten o gerçeği tanıdığı anlamına gelir. Melekler, senin için bu yolu açıyor. Şimdi sana bir soru soruyorum. Gerçekten hazır mısın? Çünkü bu yol, sıradan bir yol değil. Bu, kalbinin ve ruhunun en derinlerine dokunacak bir dönüşümün başlangıcı. Ve bu dönüşüm, seni bambaşka bir yere götürecek. Etrafına bak. Belki de cevap çoktan geldi ama sen henüz fark etmedin. Belki de işaretler gözlerinin önünde ama henüz onları görmeye cesaret edemedin. Cesur olmalısın. Çünkü gerçek, görmek isteyenlere kendini gösterir. Kalbinin içindeki sesi dinle. Bazen en büyük mesajlar, en sessiz anlarda gelir. Melekler konuştuğunda, dünya susar. Ve şu anda, onların sesi doğrudan sana ulaşıyor. Unutma, hiçbir şey sebepsiz olmaz. Eğer şu an bu sözleri okuyorsan, bu mesaj senin için. Sen çağrıldın. Ve yakında, bu çağrının nedenini anlayacaksın. Belki de şu anda bir şeyi hissediyorsun ama adını koyamıyorsun. Sanki bir kapı açılmak üzere ama henüz tam olarak aralanmadı. Ama bil ki o kapı açılmak zorunda. Çünkü bu, ilahi olanın planı. Şimdi dur ve hisset. Kalbin sana ne söylüyor? İçindeki kıpırtı seni nereye çağırıyor? Bu soruların cevapları sana verilmek üzere. Ve o an geldiğinde, geçmişte duyduğun her şüphenin aslında bir hazırlık olduğunu fark edeceksin. Bu mesaj bitmedi. Çünkü hikayen daha yeni başlıyor. Bazı kapılar sadece doğru zamanda açılır. Belki de hissettiğin şey, uzun zamandır bekleyen bir enerjinin nihayet harekete geçtiğidir. Ruhun, seni çağıran bu titreşimi çoktan tanıdı. Peki ya sen? Sen gerçekten bunun ne anlama geldiğini anlamaya hazır mısın? Bir anda her şeyin değişebileceğini biliyor musun? Belki de çoktan değişmeye başladı bile. Sadece henüz farkında değilsin. Zihnin geçmiş deneyimlerinle meşgulken, ruhun çoktan geleceğe uzanıyor. Şimdi bu çağrıyı duyma zamanı geldi. Melekler, seni doğru yola yönlendirmek için işaretler gönderiyor. Bir kelime, bir bakış, bir an. Hepsi sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Ama sadece gerçekten duymak isteyenler, bu mesajın gizli anlamlarını çözebilir. Sen de onlardan biri misin? Zaman akıp giderken, bazı şeylerin kaçınılmaz olduğunu anlamalısın. Karşına çıkacak olanı engelleyemezsin. Kader, doğru an geldiğinde kendini göstermeye başlar.
Ve o an, her geçen saniye sana biraz daha yaklaşıyor. Eğer şu anda içinde bir huzursuzluk varsa, bu kötü bir şey değil. Bu, büyük bir değişimin habercisidir. Ruhun, yaklaşan gerçeği sezgisel olarak hissediyor. Bu his seni tedirgin etmesin. Çünkü yakında her şeyin sebebini öğreneceksin. Bazen içindeki fısıltıları bastırmaya çalışırsın. Bu sadece bir tesadüf diye düşünürsün. Ama tesadüf diye bir şey yoktur. Her şeyin bir nedeni vardır. Ve şu anda bu mesajı okuyor olman bile bir rastlantı değil. Sana gelen enerjiye karşı koyma. Hisset, kabul et ve izin ver. Kendi yoluna çıkma. Bazen en büyük mucizeler, en beklenmedik anda gelir. Ama sadece görebilen gözler ve hissedebilen kalpler için. Bu mesajın her kelimesi senin için yazıldı. Eğer şu anda bu satırları okuyorsan, bilin ki bu mesaj doğrudan sana gönderildi. Evren, melekler aracılığıyla sana sesleniyor. Artık dikkat etme ve işaretleri görme zamanı geldi. Belki de uzun zamandır beklediğin o haber çok yakında gelecek. Ya da yıllardır unuttuğunu sandığın bir duygu aniden geri dönecek. Hiç beklemediğin bir yerden, hiç beklemediğin bir işaret alacaksın. Hazır mısın? Ruhunun derinliklerine bak. Orada saklanan gerçeği görebiliyor musun? Kendi kalbinin sesi sana ne söylüyor? Bazen en büyük cevaplar, en derin sessizlikte saklıdır. O sessizliği dinlemeye cesaretin var mı? Bazı buluşmalar çok önceden yazılmıştır. Senin yolun çoktan çizildi. Ama bu yolu görmek için gözlerini açmalısın. Farkında olmadan yaklaştığın şeyin büyüklüğünü henüz bilmiyorsun. Ama çok yakında her şey netleşecek. Şu an ne hissediyorsun? İçindeki kıpırtı sana ne anlatıyor? Belki de beklediğin an sandığından daha yakın. Ve belki de bu an geldiğinde bir daha asla eskisi gibi olmayacaksın. Meleklerin sana fısıldadığı sözleri duyabiliyor musun? Onlar hep yanındaydı ama belki de bu kadar yakın olduklarını fark etmemiştin. Onları dinlediğinde hayatındaki işaretler daha da belirginleşecek. Bazen cevaplar hiç beklemediğin yerlerden gelir. Bir yabancının söylediği bir cümlede, bir rüyanın içinde, aniden karşına çıkan bir sembolde. Şimdi dikkatli ol. Çünkü bu işaretler yakında seni bulacak. Her şey hazırlandığında zaman kapıyı açacaktır. Ve sen, o an geldiğinde hangi yolu seçeceksin? Bunu düşündün mü? Kalbinin çağrısına kulak ver. Çünkü o seni asla yanıltmaz. Geçmişin gölgesi bazen geleceği gölgelemiş gibi görünür. Ama unutma, ışık her zaman karanlığı deler. Şimdi önündeki perdeyi kaldırma ve yaklaşan gerçeği görme zamanı. Gözlerini kapatma. Bir anlığına bile olsa, bu mesajın sana ulaşmasının sebebini düşün. İçindeki hisleri yok sayma. Çünkü hiçbir şey sebepsiz olmaz.
Ve şimdi, büyük bir gerçeğin eşiğindesin. Ruhlar, çağrıldıklarında yollarını bulur. Sen de şu anda bir çağrı alıyorsun. Onu duyuyor musun? Yoksa bu sesi bastırmaya mı çalışıyorsun? Bu çağrıdan kaçamazsın. Çünkü bu, senin için yazılmış bir kaderin parçası. Ve şimdi, kalbinin en derinlerine sor. Gerçekten hazır mısın? Çünkü bu yolculuk yeni başlıyor. Ve şimdi, bu mesajın senin için ne anlama geldiğini bir kez daha düşün. Ruhun bunu çoktan hissetti, kalbin ise gerçeği biliyor. Seni bu yola çağıran ses, sadece bir tesadüf değil. Bu mesajın her kelimesi, sana özel olarak gönderildi. Melekler, seninle birlikte yürümeye devam edecek. Onların rehberliği her zaman yanında olacak. Yeter ki gözlerini ve kalbini açık tut. İşaretleri fark etmeye başladığında, her şeyin nasıl bir bütün olduğunu daha iyi anlayacaksın. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bu mesajı aldığını ve kalbinin onayladığını bana şu sözlerle göster. Ve şimdi, bu mesajın senin için ne anlama geldiğini bir kez daha düşün. Ruhun bunu çoktan hissetti, kalbin ise gerçeği biliyor. Seni bu yola çağıran ses, sadece bir tesadüf değil. Bu mesajın her kelimesi, sana özel olarak gönderildi. Melekler, seninle birlikte yürümeye devam edecek. Onların rehberliği her zaman yanında olacak. Yeter ki gözlerini ve kalbini açık tut. İşaretleri fark etmeye başladığında, her şeyin nasıl bir bütün olduğunu daha iyi anlayacaksın. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bu mesajı aldığını ve kalbinin onayladığını bana şu sözlerle göster. Tudo posso no ele me fortalece. Bu söz, seni güçlendirecek ve koruyacaktır. Bu yolda yalnız değilsin. Birlikte daha fazla mesaj keşfedeceğiz. Bunun için hemen kanalımıza katıl, abone ol ve bildirim zilini aç. Çünkü meleklerin sırları önümüzdeki videolarda seninle buluşmaya devam edecek. Gözlerini ve kalbini açık tut, çünkü yakında yeni bir işaret alacaksın. Bu söz, seni güçlendirecek ve koruyacaktır. Bu yolda yalnız değilsin. Birlikte daha fazla mesaj keşfedeceğiz. Bunun için hemen kanalımıza katıl, abone ol ve bildirim zilini aç. Çünkü meleklerin sırları önümüzdeki videolarda seninle buluşmaya devam edecek. Gözlerini ve kalbini açık tut, çünkü yakında yeni bir işaret alacaksın.